Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda tabii ki bizim için en önemli kısma geldik. Arkadaşlar burada artık ne yapacağız? JavaScript, jQuery kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Ve ne yapmamız gerekiyor? Artık tek sayfa uygulaması olduğu için DOM'u öncelikle dinamik olarak değiştirmemiz gerekiyor ve XHR isteğini kullanmamız gerekiyor. Yani şu ana kadar öğrendiğimiz teknolojileri birleştirerek artık burada bu işi bitirmemiz gerekiyor. İyice anlamamız gerekiyor. O yüzden şöyle yapacağım. Hemen buraya bir dolar işaretini bulabilirsem document, şöyle document neydi? Ready'ydi. Ne işe yarıyordu bu? Ne yapıyorduk? Document Object Model'in itemlarının ne yapmasını, load etmesini, yani sayfaya yüklenmesini bekliyorduk. Yine bu bir ne arkadaşlar? Bu bir Java jQuery direkt olarak metodu. Bu şekilde kendimizi korumaya aldık. Yine ben aslında jQuery'yi ne yapmıştım? Alt tarafa kaydetmiştim. Yani alt tarafa kaydettim derken tagini alt tarafa aldım. Yani jQuery'nin kendisi nerede bizim HTML sayfamız? Stylesheets Apps HTML sayfasını ararken nerede ya bizim HTML sayfamızı nereye koyduk? Tek sayfa, ana sayfa. Şurada buraya bıraktığım için jQuery buranın dolması gerekiyor yine. Fakat yine de document, bu da güzel alışkanlık. Alıp şu anda bunu istersem alıp buraya bırakırsam herhangi bir sıkıntı olmayacak. Çünkü orada koruma altına alıyorum. Fakat benim için burada dursun en sağlıklısı. Burada document ready function dedikten sonra artık önce ne yapmam gerekiyor? Şurada arkadaşlar var yerler deyip şöyle doları artık kullanabilirim. Neydi? Get JSON'dı. Değil mi? Bizim kullanacak olduğumuz bu Ajax istem metodu. Ve burada ne yapıyordum? Direkt olarak route'u veriyordum. Route'um ise app.js'in içerisinde tanımlanmıştı. Bizim API yerler route'u vardı arkadaşlar. Yerler routes'umuz. Nerede bizim routes'lar? Burada yerler şeklinde geçiyordu. Burada bizim oluşturduğumuz REST API, yani 4 tane neyimiz var? İşte yerleri falan alıyorduk. Geçen derslerimizden hatırladığınız gibi 4-5 tane route'umuz vardı REST için. Burada artık yerler API'ye gitmem lazım. API yerlere bir çağrı yaptığımda bana yerleri vermesi lazım. Güzel, yerleri aldım ve daha sonrasında promise'leri kullanacağım. Promise'ler biliyorsunuz faydalı oluyor bu gibi durumlarda. Yerler dedikten sonra şöyle alt tarafa noktayı konuluyor. Buna alışın, hep böyle görürsünüz. Then deyip <clears throat> buraya bir şey yapmasını söyleyeceğiz. Promise demek, <clears throat> çok pardon arkadaşlar. Yine hatırlatayım. Promise demek Ne demekti? Bir söz vermek. Yani bir söz var ortada. Dolayısıyla bunu şu şekilde yine hatırlayabilirsiniz. Bir bankaya gittiğinizde bir numara aldığınızda o numara size bir sözdür aslında. Ne demek? O devlet kurumunun size yardım edeceği anlamına geliyor. Yani genelde size yardım etmeden kapatmazlar orayı. O numara sizin elinizdeki senettir, sözdür. Bizde de diyoruz ki bu yerleri benim için git al. Ha, sözüm bu. Bu yerleri aldıktan sonra den diyorum. Hani o zaman aldıktan sonra mesela ben buraya yerler ekle diye bir metot oluşturacağım. Yerleri ekleyeceğiz önce. Gelelim. Burada arkadaşlar bir function diyeceğim ve yerler ekle diyeceğim. Buraya ne gelecek parametre olarak? Yerler gelecek değil mi? Bütün yerleri gönderiyoruz. Şurada aldığımız bütün yerleri buraya ne yapacağım? Göndereceğim. Dolayısıyla şöyle açtım, kapadım. Burada ne yapmam lazım? Yerler nokta for each dedikten sonra şimdi bütün yerleri ne yapmam lazım? Iterate etmem lazım. Iterate etme deyimi oluyor. Function dedikten sonra buraya tek tek yer alacağım. O değişken bizim verdiğimiz değişken. Bu değişken biz veriyoruz. Yer diyorum. Çünkü birden çok yer gelecek. O yerler değişkeninin içerisindeki o yerleri tek tek alıp ne yapmam lazım? Yine bir metot oluşturacağım. Yer ekle diye. Eklemem lazım. Bir şeye eklemem lazım. Onu da o metot sayesinde yapacağım. Aşağıya geliyorum. Function yer ekle diyorum. Ve bu function'ım yerler yerine sadece bir tane yer alacak. O yerle ilgili işlemler yapacağız. Şimdi burası birazcık önemli. Neden önemli? Çünkü burada yerler eklendiğine göre artık display ile ilgili de burada ne yapmamız gerekiyor? Bizim işlemler yapmamız gerekiyor. O yüzden şöyle yapacağım. Var yeni yer. Şöyle pardon. Yeni yer diyeceğim. Şimdi yeni yer. Hepsi bir yeni yer olacak. Dolayısıyla burada kendim bir DOM manipulation işlemine girmem lazım. Şöyle yapacağım. Eşittir dedikten sonra dolar işaretimi alacağım. Şöyle bir kendim ne yapacağım arkadaşlar? Buraya bir tane li oluşturacağım. Şöyle li tag'i oluşturacağım. Ve li tag'inin arasına kendi class'ımı vereceğim. Mesela yerlerimiz. Bu class benim yine ileride kullanacağım bir şey. Şöyle kapattım ilk tag'i. Şöyle buraya artı deyip artık ne yapıyorum? Tabii ki şuraya artı deyip yer nokta ismi alacağım. Yerimin bir ismi var. O ismi alacağım. Ne yapacağım? Şöyle yine buraya arkadaşlar li'yi ne yapmam gerekiyor? Kapatmam gerekiyor. Şöyle li'yi kapattım. Ne yapmış oluyorum burada? Gelen yeri bizim modelimizde bir yer var ve yerin neyi var arkadaşlar? İsmi var. Bu ismi burada alıp ekleyeceğim. Dolayısıyla Bunu aldım, oluşturdum. Şu anda elimde bir yeni yer var. Bu yeri ne yapmam lazım? Bu yeri gelip ana sayfa HTML şurada bu unordered list'in arasına eklemem lazım. JavaScript, jQuery ile bu işler ne oluyor? Gerçekten kolay oluyor. Şöyle buraya arkadaşlar yine dolar işareti seçip şöyle yerler class'ını seçiyorum. O class'ı seçtiğime göre buna append metodunu kullanabilirim. Append metoduyla ne yapacağım? Yeni yeri bu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda ne yapabilmemiz lazım? Yeni yeri bizim ekleyebilmemiz lazım. Fakat herhangi bir yer ekleme işlemi ne yapmıyoruz? Şu anda yapmıyoruz. Çünkü zaten API'mizde de boş şu anda. Dolayısıyla ne yapabilirim? Şuraya gelip şuraya önce dolar işaretini seçeceğim. Şöyle doları alacağım ve buraya yine bizim input, değil mi? Bizim input'tu. Ve burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Key press diye bir metot var. Key press demek bastığımız buton anlamına geliyor. Ve buradan arkadaşlar bir event muhabbeti var. Bir tane daha açıp i diyorum ya da event diyebilirsiniz. Şöyle okla kendi metodumu tanımladım. If diyorum, bu i bastığım buton event listener var orada. Which diye bir property'si var ve buna eşit eşit 13 diyorum. 13 enter anlamına geliyor. Eğer enter'a basarsam alıp buna diyelim ki mesela önce şöyle yapalım. Alert test diyelim. Şöyle geleyim. F5'e basayım. Şurada teste bastığımda gördüğünüz gibi ok diyor. Yani buradan birisi gelip yeni şehir ekledi. Teste basacak, ok diyecek. Önemli olan bu arkadaşlar. Şuradan hemen geri döneceğim. Dolayısıyla buradan ne yapmam gerekecek? Yeni şehir ekle. Yani yeni bir şehir eklememiz gerekecek. Dolayısıyla bunu alacağım. Buraya yeni şehir yazabilirsem eğer ekle diye bir tane metot tanımlayacağım. Şimdi bu metodu da tanımlamamız gerekiyor ki ne yapabilelim? Yeni şehir ekleyebilelim arkadaşlar. Tabii ki işler böyle birazcık karmaşık gelebilir. Fakat bence birazcık böyle analiz ettiğinizde çok da karmaşık bir tarafı yok. Yeni şehir ekle diye bir tane fonksiyonum olacak ve bu fonksiyonum ne yapacak arkadaşlar? Şimdi var yeni şehir diyeceğim yine. Daha sonrasında bunu ne yapacağım? Dolar işaretimle şöyle bizim input, değil mi? Bizim input dedikten sonra bunu seçtim. Ne yapmam lazım? Value'sunu almam lazım. Value'sunu. Bunun value'sunu almam lazım. Yani buraya console.log Yeni şehir der isem buraya geleyim, F12'ye basayım. Şuradan AS'de Enter'a bastığımızda tamam, alerti verdi. Console.log burada alamadık value'yu şu anda. Bakalım, bizim input olarak seçtik. Yeni şehir ekleyi burada tanımlıyorum aslında. Hatamız nerede olmuş olabilir diye hemen bakalım. Şu anda hemen bir hızlıca bir göz gezdiriyorum. Yeni şehir ekle diyorum. Tamam. Yani tabii ki yeni şehir ekleyi de seçtik bizim input olarak. Onun value'sunu aldık. Ben onun value'sunu bir yazdırmak istedim. Şöyle geleyim, bir F5'e basayım. Evet, şu anda geliyor. F5'e basmayı unuttuk galiba. Şuraya gördüğünüz gibi burada yazılan değerleri artık Enter'a bastığımızda ne yapabiliyoruz? Alıyoruz. Yani kullanıcı Paris dediğinde ben bu değeri ne yapabileceğim? Alacağım. Aldıktan sonrası önemli. Neden? Çünkü aldıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Yeni şehir eklede bir API, bir call API'mize ne yapmamız gerekiyor? Çağrı yapmamız gerekiyor. Post işlemi yapmamız gerekiyor. O yüzden bu dersi burada kesiyorum. Gelecek dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neredeyiz arkadaşlar? Tam olarak buradayız. Bu dersimizde buraya kadar geldik. Burada API'ye çağrı yapacağız. O yüzden gelecek derste görüşmek üzere diyorum.